Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Burada sizin bazı ilişkilerinizin ortaya çıkacağını görüyorum ve karşılıklı bir anlaşma yapacaksınız. İki bayan birlikte bir anlaşma yapıyor. Arkalarında halbuki bir kişinin onları takip ettiğini, izlediğini, her hareketini takipte olduğunu görmüyorlar. Ama bu kişinin de yüksek mevki sahibi olduğunu görüyorum. Bu kişi karar verecek her şeye. Bu kişinin arkasında çok büyük bir güç olduğunu da görüyorum. Bu iki kişi ne de yapsa sonuçta bu üçüncü şahsın dediği olacak. Çünkü güçlü olan taraf bu kişi. Beşli bir vade içerisinde sizinle alakalı, bu durumla alakalı hayırlı gelişmeler sizi bekliyor olacak. Sizin lehinize dönecek bazı durumlar sizin hayrınıza olacaktır. İsminde E ve İ harfi veya soy ismi E ve İ harfi olan bir kişiyle bazı sıkıntılarınız olmuş ve güçlü olan taraf üçüncü şahıs isminde T harfi bulunduğunu görüyorum. Soy isminde de olabilir bu kişinin. Burada sizin bir takım böyle bayanla alakalı sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Bu kişinin sürekli sizi negatif anlamda etkilediğini görüyorum. Ve bir takım işlerinizin bu kişi sayesinde yolunda gitmediğini de görüyorum. Bir erkeğin bu kişiye ön verdiğini görüyorum. Yani sizin sürekli önünüzü kesmesine sağladığını görüyorum. Dörtlü bir vade içerisinde sadece bu kişi artık ettiğini bulacaktır. Yani hak ettiğini bulacaktır ve korkularınızdan kurtulacaksınız. Yani dokunulmazlığınızı kullanacağınızı görüyorum. Bu kişi artık sizden bir şekilde yakınızda olsa da uzak duracaktır. Bazı engeller koyulacak çünkü. Eğer böyle evinizle alakalı bazı sıkıntılarınız varsa bunları da yavaş yavaş halledeceğinizi görüyorum. Yakın zamanda evlerle alakalı hayırlı gelişmeler olacak burada. İki tane aile var yan yana. Bu komşunuz olabilir, Veyahut burada sevdikleriniz, kan bağı olan kişiler olabilir. Çok yakın mesafede iki tane ev görüyorum. Bu iki evde sizin hayrınıza olacak bazı hayırlı haberler duyacaksınız. Biraz elinizde maddi anlamda para çıkabilir. Ama çok daha fazlası mal olarak size döneceğini görüyorum. Yani bir miras gibi bir şey olabilir. Bazı böyle imtihan gibi durumlar söz konusu olacak üçlü bir vade içerisinde. Yani eğer okuyorsanız imtihanları başarıyla kazanacaksınız, alacaksınız. Yüksek mevki sahibi olan bir kişi size yardımcı olacak. Halbuki bu kişiden biraz çekindiğinizi görüyorum ama bu kişi size yardımcı olacak. İ, Y ve T harfi bulunuyor isminde veyahut soy isminde. Bu kişinin size yardımcı olacaktır. Dörtlü bir vade içerisinde de sizinle alakalı böyle kapalı bir mekan görüyorum. Hayırlı gelişmeler olacak. Yani bir başkası için toplanmış olacağınız yerde sizin hayrınıza olacak bazı gelişmeler var. Böyle yolculuk esnasında unutkanlıklarınız olabilir. Bazı şeyleri bazı yerlerde eşyaları unutabilirsiniz veyahut söylenecek sözleri unutabilirsiniz. O yüzden biraz daha böyle sağlığınızla ilgilenmenizde yarar var. Çünkü çok ihmal ettiğinizi görüyorum. Burada isminde E ve T harfi bulunan bir kişi var. İsminde Ö harfi bulunan bir kişi daha var. Bu kişiler uzak mesafede olduklarına rağmen sürekli birbiriyle bir şekilde temas halinde, yani sosyal medyayla alakalı olabilir. Bu da size yansıyacak bir konuyla alakalı bazı duyumlar alabilirsiniz ve bunlara siz de şahit olacağınızı görüyorum. İsminde E ve A harfi bulunan kişiler var çevrenizde. Bu kişilerle bir yerlere gidebilirsiniz veyahut bazı etkinliklerde bulunabilirsiniz. Böyle meslekle alakalı olacağını görüyorum. Sizin üzerinizde göz olduğunu görüyorum. Böyle sizi çekemeyenler olabilir. Sizi kıskananlar olabilir. Bu sözlü olarak olabilir. Size karşı kötü, negatif enerji yansıtan kişiler olabilir. Bunlara Kafanızı takmayın. Çünkü size bir şekilde ulaşamayacaklarını görüyorum. Sadece sözlüğüyle kalacaklarını görüyorum. Ve üçlü bir vade içerisinde iki kişinin haberini alacaksınız. Ya size gelecekler ya siz o kişilere gideceksiniz. Kazanacağınız bir savaş var. O savaştan da galip geleceksiniz. Sadece sabırlı olmanızda yarar var. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Siz uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.